Yarın arabayı aldıktan sonra Ayten'i de alıp bizim Şefköy'e götüreceğim. Çiftliğe bırakacağım. Kendine bir tane saç alsın. Orada gözleme yapsın. Kalsın Ayten orada. Tek başına yaşa. Ayten!
Tart hamurumu yapıyorum. Unumu, yumurta sarımı ekledim. Şimdi tereyağımı yavaş yavaş vereceğim.
Evet Ruşa.
Hoş geldiniz şefim. Nasıl?
Bu soğanın amacı ne? Ne olacak bu soğan?
Şey, sebzeli kiş yapıyorum.
Tamam.
E, mantar atacağım. Ispanaklı, kremalı.
Peki.
Şimdi şey, mantarımı kestikten sonra şeye geçeceğim. E, tartımı fırına atacağım. Az süre kaldı çünkü.
Tartın nerede?
Şey, dolapta.
Tamam. Yani
Şimdi atacağım.
bence zaten evet bak mesela Arzu'da da düşündüğüm şey oldu.
Atmam gerekiyordu.
Hamuru biraz küçük gelecek diyordum. Biraz küçük geldi hamuru.
Hemen şimdi ben atacağım şefim. Hemen mise en place'ımı hazırlayayım dedim.
Ee,
Onu al.
yani süreni iyi kullanmadığını söyleyebilirim sana.
Gerçekten.
Yanlış zamanda yanlış işlerle uğraşıyorsun.
Geçiyorum tartıma.
Yani hala bence yetiştiremeyebilirsin.
Geçtim.
Net söyleyeyim.
Yetiştireceğim. Yetiştireceğim.
Net söyleyeyim. Mantarlı, ıspanaklı, kremalı.
Mantarlı, ıspanaklı, kremalı. Hı hı.
Hayırlı olsun. Çok zor. Bence zor yetişir.
Şef öyle demeyin ya.
Geldik Murat.
Ya şef.
Evet. Ne yapıyorsun?
Hamurumu alıp geleceğim.
Şef Akademi'de de tava sallamadık demeyiz yani. He? He?
Ruşa.
He?
Değil mi?
Peki.
Oğlum bu benim.
Burada sadece mantar ve kekik görüyorum ben.
Pardon.
Burada da ha görüyorum.
Mantar şef.
Peki arkadaş bir şey soracağım. Yani aynı soruyu Arzu'ya da soracağım da. Sen mesela biraz küçük değil mi hamurun?
Şef iki yüz elli gramdan yaptım.
E tamam ama yani, yani tart kalıbına bakarak yani yine idare eder gibi sanki. Heh, limonu da sık, tamam. İçinde ne olacak?
Şef içinde nohut koyacağım.
Bu siyahlar ne?
Karabiber.
Karabiber. Hamuru biraz fazla mı yoğurdun?
Efendim şefim?
Hamuru biraz fazla mı yoğurdun?
Yo.
Öyle mi?
En hızlı ben attım diye düşünüyorum.
Öyle mi? Diğerlerini görmedim de. Uy. Aç bakalım. Hadi hadi hadi. Aç. Bırak onu bırak. Esas olay burada. Hadi Ruşa. Hala hala oynuyorsun. Hadi. Yetiştiremeyeceksin bak. Ben herkes yetiştirsin diye. Arzu her şeyi hazırladı. Fırına atıyor bile. Siz daha yapıyorsunuz.
Yağlı kağıt Murat verir misin Murat? Başka yağlı kağıt var mı?
Var. Al gel.
Ah.
Al. Bravo. Az oyna. Oynamaya ihtiyacı yok onun.
Bırak. Bakın iyi izleyin. İyi bir kiş hamuru, tart hamuru nasıl açılır? Ortaya koydun, bastırdın, çektin, bastırdın, ittin, çevirdin, ortaya koydun, bastırdın, çektin, bastırdın, ittin. Murat'ın yaptığı gibi böyle böyle yaparsanız hamurun canını okursunuz. Düzgün. Yine yanlış yapıyorsun.
Şu bastırdım ittim şef.
<laughs> Ay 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 ay. Arzu, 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 arzu. Alttan tutma, yandan tut. Kilitli ya bunun tabanı. Bir şey söyleyeceğim.
Ha, doğru diyor. Söyleyin.
Yani büyük risk aldın çünkü çok ince hamurun.
Evet.
Biliyorsun değil mi?
iki yüz gram bazından aldım. Bu kalıp büyükmüş. Olur.
Ama bakmadı mı kalıba?
Yok, sonra baktım.
Peki at. İnşallah kenarları çok kırılgan olmaz.
Sizin kenar, size keseceğim kenarlar iyi. Onu ayarladım yaparken.
<laughs> Çünkü pratiklik bunu gerektirir diyorsun ha.
Ne yapayım? Aynen.
Neli olacak?
Ee, somonlu yapıyorum.
Somonlu.
Karamelize soğan.
Bu niye böyle dışarıda duruyor?
Çünkü onu şey hamur yapıyorum diye kenara aldım.
E ne olacak bu? Bitti mi bunun işi?
Yok yok yapıyorum şimdi.
Pişti mi?
Yok yok bitmedi tabii.
Ha.
Kenara aldım ki yanmasın.
Biraz az değil mi soğan?
Şimdi yapacağım.
Daha çok yapacaksın.
Yok, soğan fazla yapmayacağım. Budur yani.
Ha, bu kadar. Peki.
Somon, e, o salata için, e, domatesli salata için dereotu, somon.
Somon. Tamam. E, tamam.
O kadar.
Okey. Bence bunu dolapta tutman iyi olur. Sıcak ya burası.
Hiç hemen koyuyorum şimdi.
Hemen koy.
Hamura önce şey
Hatta böyle bir soğuk suya içine bas.
değil mi?
Su. E tabii yani pratik, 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 pratik.
Canlansın diye. Haklısın. Evet. Yarışmanın başından beri hiç heyecanlanmamıştım. Bu bir gerçek. Bugün inanılmaz bir heyecan sarmış beni. Yani ben bu Çağlar'ın sözü olmasın, duygusuz halimle bu kadar heyecanlıysam başka yarışmacıları düşünmek bile istemiyorum.
Efendim bir diğer ince hamurzedemiz de Tolga arkadaşımız.
Evet şefim.
Tolgacığım böyle delik deşik ettin kişi. Bu niye deliyorsun kişi?
Kabarmasın diye deldim şef.
Bravo, bravo. Ama birazcık şey yapmışsın. Yani az hamur. Kaç gram yaptın hamuru?
Hamuru e, iki yüz gram yaptım şef.
iki yüz gram. Biraz az olmuş. Sanki iki yüz elli daha iyi olacak.
Evet şey tart evet, tart biraz büyük geldi.
Ha.
Bu kadar büyük olduğunu düşünmemiştim şef.
Tamam. Neli yapıyordun sen?
Şef ben kiştoren yapıyorum peynirli.
Tamam. Peki.
E, karides yoktu, karides koyacaktım.
Gerek yok.
İşte e, şey
Ama mesela şu an çok vakit kaybediyorsun. Yani ya bu fırında olmalı ya ocağında şu anda tavan ısınıyor olmalı.
hemen koydum.
Şimdi bakın burada pratik olmaları çok önemli. Çünkü bu hamurun hem bir yoğurma etabı var. Biraz dinlenmesi var. Arkasından iki tur fırına git gel pişirmesi var. Ama o hamur dinlenirken mesela başka bir şeyler yapabilirdi. İç harcının sıvısını çırpmayı tercih etmiş. Bence yapılacak en son şey. Onun yerine doğrayıp hemen soteleme işlemlerine başlamış olsaydı en az on dakika önce olacaktı. Bak otuz beş dakikan var ve ciddi şekilde pişirme sorunu yaşayacaksın.
Evet şef.
Kaç tur pişireceksin fırında?
Şef ince bir bakacağım. E, İki tür pişireceğim ama yaklaşık bir on beş dakika falan sürecek bu zaten.
Yani ince olduğu için sanırım ikinci turu on dakikada çıkartırsın.
Kurtaracağım.
İlk turu da on dakika.
Aynen.
Toplam yirmi dakika.
Abla pardon.
E kaldı on beş dakikan. Ama en azından burası fırına attı. Bakın Ayten fırına bile atmadı daha. Ayten'cim sakin. Bak Murat'a göster. Aman dur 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 dur.
Yetişmeyecek.
Yapışmaz. Fırın kağıdı çünkü bu. Bak bir sakin sakin sakin. sakin. Bak panik içindesin.
Çok panik içindeyim.
Murat'a da gösterdiğim için sana da gösteriyorum.
Hı hı.
Koyuyorsun. Kendine doğru çekiyorsun. Tamam mı? Koyuyorsun. Kendinden ileriye doğru itiyorsun. Tamam. Sonra çeviriyorsun. Koyuyorsun. Bastırıp. Bak gördün mü?
Hı hı.
Aldı. Kendine doğru çekiyorsun. Koyuyorsun. İleriye doğru bastırıyorsun. Murat'a da gösterdiğim için sana da gösteriyorum. Ama böyle çala kaşık saldırırsan iyi ki gösterdim yani.
Teşekkür ederim şef.
İyi ki. Ayten geç kaldın, yetiştiremeyeceksin. Artık oynama daha fazla.
Ya evet, evet şef.
Evet. Hadi bismillah. Şimdi nasıl yapacağız bunu?
Şöyle yapacağım bunu, bununla birlikte çevir.
Oy, oy.
Olmaz mı? Bunun üstüne mi kapatayım?
Allah. Allah. E şimdi o hamur oradan kurtulmaz.
Ha, bunun üstüne mi
Rahat ol o yüzden. Kaldır ayağa. Kaldır kaldır kaldır. Dikle. Heh.
Hı hı.
Dikle. Korkma. Ha gördün mü?
Evet, evet şef ya.
Ama ama acele ettin.
Yok. Gene deminkinden iyi oldu. Ben hiç olmayacak falan zannettim.
Bak otuz beş dakikan var. Daha hiçbir iç harcın hazır değil. Orada bir şey var.
Hazır hazır iç harcını hazırlayacağım. O şey yok.
Tavuk var. Kısık ateşte.
Hı hı. Evet.
Allah'tan şu kaşık yanda. Artık Allah'tan.
Yanda evet şef.
Allah'tan. Tavuk. Ne olacak iç harcında? Tavuk başka?
Mantar, soğan, sarımsak tatlandıracağım onu.
Tavuk, mantar, soğan. Peki. Yani şeyli, tavuklu bir iç harç yapıyorsun ha?
Evet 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 şef.
Peki. Bu etapta kazanırsan sürpriz olur mu?
Olur.
Kaybedersen olmaz diyorsun.
Kaybedersem olmaz yani. Ama yine de kaybetmeyeyim şef ne olur.
Ama ben bilmem yani ne olurluk bir durum yok.
Etmeyeyim. E, jüri sizsiniz şef.
Ben izleyeceğiz, bakacağız.
<laughs> Jüri siz, siz değil misiniz?
Ben bilmem.
<laughs> Şefim.
Ben bilmem.
Ah çatalla.
Çatal.
Benim aklım gitti. Vallahi bugün akıl makıl hiçbir şey kalmadı bende.
Vallahi kazanan da kaybeden de siz değilsiniz, yemekleriniz.
Evet.
Ya bak özenli yap, özenli şekerim. Bak dağıttın, paramparça ettin. Sonra buralardan akacak hep. Hafif bastırsan yeter. Bak oradan kırıldı, buradan şey oldu. Ah ah.
Oh.
Fırına girmesi lazım.
Giriyor. Giriyor, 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 giriyor.
Fırına girmesi lazım. Fırına girmesi lazım. Ben panik oldum yeteri kadar, gidiyorum Ali Şef'i yolluyorum size.
Ali şef beni fırçalar şimdi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.